Evet. Doblo 1.9 JTD triger seti Gates marka geldi şimdi. Şundan çıkaralım. Evet, üzerinde yazıyor. Gates Power Grip Kit. Evet, kutusunu bayağı sağlam yapmışlar. Kilitli kutu gibi bir şey. Ne var içinde? Bir adet vida ayrı poşette. İkinci vida, pul.
Bu şekilde bir barkodu var ama hiçbir yerinde tarih yazmıyor. Şu kodu okutabiliriz.